Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft çekiyoruz. Şimdi madene yol açıyoruz.
Çocuklar
Allah ekber. Gidiyorum ben.
bizim Brawl Stars videosunda hatırlarsanız Batu arkadaşım ve Ahmet Burak videoda çıkmıştı. Ve o ilk videoda
Ben kömür.
Siz neredesiniz?
ve
Benden neden uzaklaştırdınız?
madene gittik yavrum.
Yalnız çok karnımız acıkacak. Arabaya ne yapacağız biz?
Demir mi? Ben demirini kazıyorum oradaki.
Ya bana onları Ahmet Burak'a ver ki biriktirelim. Onları biriktirelim kardeşim. Tamam mı?
Vereceğim zaten.
Arkadaşlar o ses neydi?
Silah.
Sinan kafamı.
Yok. Silah kafa olmaz ki.
Yok yok, her gün böyle oluyor.
O
Oynarken.
Enderman, Ender.
Aa, aynen.
Yok ya.
Kim bunu vurdu?
Ben değil.
Ben de değil.
Ya kardeşim. İn şuradan.
Mete at şeyleri.
Bak.
Demirleri atmışsın.
Al.
Yoksa ben mi demir aldım?
Al. Benim demirlim.
Aynen, benim 8 tane demirim oldu. Ben de demir kazmışım.
Çocuklar ben çıkış yaptım. Böyle çıktım kendim.
Macera devam ediyor arkadaşlar.
Şimdi siz de merdiveni yapın. Ben de burayı hazırlayacağım. Ya da onun yerine yanıma ışınladım.
Dur Mete'yi de ışınlayayım.
Arkadaşlar.
Yanıma.
Macera devam ediyor. Abim yol yapıyor.
Bu arada Mete şeyi anlatsan arkadaşlarına. Bu bana bugün söylediğin tüyoyu.
He.
Kötü köylülerle ilgili.
Neydi? Evet arkadaşlar, kankanızı böyle eğilerek çıkarıyorsunuz. Sonra böyle ok geliyor. Onlar geliyor, ölüyorlar. Değil mi baba?
Mete tekrardan aşağı inme.
Evet arkadaşlar, kötü köylüler size saldırdığında oklu bir şekilde yayıyla birlikte ok attığında kalkanınızı kaldırın yukarı ve yakın durun kötü köylüye.
Evet.
O ok kötü köylünün canını azaltıyor sizin yerinize ve bu sayede onu öldürebiliyorsunuz rahatlıkla.
Evet arkadaşlar.
Herkes eve gelsin. Eve gidiyoruz.
Kaybolduğunuzda Ahmet Burak sen ışınlarsın onların yanına, tamam mı?
Ben bal kabağları şöyle bir kazıyım değil mi baba?
Evet.
Bal kabağı var orada.
Tarlaya ekersin.
Birazdan tekrardan bu mağaraya gidiyoruz.
Tohumunu yaparım mesela.
Biz tekrardan bir tane ev yapmıştık, biliyorsunuz zaten.
Doğru. Kardeşim baltayla daha hızlı kazılıyor.
Oo, biz buraya da ineriz.
Şimdi eve
Ben şimdi tohumunu yapacağım.
Fulledik burayı.
gidip birazcık şey yapacağız. Nedir onun ismi?
Meşale.
Ha aynen meşale yapacağız.
Ben tohumundan yaptım arkadaşlar.
Emir sen nereye kayboldun?
Ben sadece yeni madenimizin ve biraz aydınlık.
Arkadaşlar hadi ekelim tarlamıza.
Hayır bir dakika. Mete gitme gel.
Ekelim tarlamıza hadi.
Emir'i takip et.
Koşun.
Ay.
Yağmur başladı.
Nasıl yağmur başladı?
Yes.
Evet.
Yes, yes, yes.
Aa, evet.
Tarlaya sen. Kardeşim ben şunu al toplayayım.
Onu bana versene biraz. Bak ekmek yapacağım.
Tamam.
Ben de gidip neyse. Neyse şimdi herkes canlarını falan fullesin.
Kardeşim sen şunları ek. Kardeşim bende de 2 tane bal kabağı vardı.
Ekiyorum arkadaşlar.
Kardeşim bende de 2 tane bal kabağı vardı.
Arkadaşlar.
Söyleyeyim, bunlar sadece 2 sıra yapılıyor.
Sizler iyi mi? Arkadaşlar iyi misiniz? Duydum seslerini, iyiymişler. Çok sağlıklıyız.
Mete birazcık nerede olduğumuzu anlat. Beğenmez ki öyle hiç kimse.
Çocuklar, size üzücü bir haberle sonuçlandıracağım.
Arkadaşlar. Evet.
Koronavirüs yüzünden evlerimizden çıkamıyoruz ama biz çocuklar 23 Nisan'ımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayamayacağımız anlamına gelmez.
Evet.
Değil mi Ahmet Burak?
Evet.
Ve yasaklar da artıyor çocuklar. Ben
Mete sen gelsene. Nereye gidiyorsun ya?
yaşımla şunu yanına.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gelin. Yemek toplayacaktım.
Ben de şunu pişirmeye koyacağım.
Hop birisi pişmiş.
Ben pişirmeye koydum.
Dur benim yatak yapmam için şunu almam gerek.
Mete biraz küçük olduğu için kaybolabiliyor haritada. Sen hemen Ahmet Burak abisi ışınla onu, tamam mı?
Evet az önce kayboldu, ışındım hemen.
Tamam.
Tam bir canımı doldu.
Yalnız sadece 2 tane yatağımız var.
Kendimi zırh yapabilirim maalesef. Maalesef ama.
Yapmayın birbirinize zırh. Yapmayacağız zırh birbirimize.
Tamam kendime. Tamam ben kendime yapmak zorunda kaldım.
Yo birbirlerimizle beraber duracağız.
Kendime kalmak zor. Kendime yapmak zorunda kaldım.
Ahmet Burak, birbirlerimizle beraber çalışacağız.
Ne vuruyorsun sen bana?
Ya bilerek vurmadım.
Mete gitme gitme gel.
Hayır, tohum ekeceğim.
Tamam.
Ha tamam.
Arkadaşlar Mete tohum ekiyor.
Tamam.
Evet.
Şimdi bir gündüz olsun falan filan, yağmur da insin. Tekrardan gideceğiz. O mağaraya. Bu sefer mağaranın dibine kadar gireceğiz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ölene kadar.
8.
Çocuklar tam 8 dakika sürebilir galiba. Çünkü babam yanımızda değil. Ama olsun, bize sorun etmez. Biz çünkü pro bir takımız. Ve çocuklar bize ulaşmak isterseniz aramak.
Mete gel eve. Bizim baba
Çocuklar ne olur hırsızlık yapmayın.
oyunun Emir YouTube'un ismi neydi?
Oyuncu babam.
Evet arkadaşlar, oyuncu babama da katılmak istiyorsanız yanda linki var.
Oyuncu babam. Evet.
Hemen katılın. Zaten çok da fazla para vermenize gerek yok. Hemen katılabilirsiniz. Şimdi herkes eve gelsin. Siz neden kayboluyorsunuz gözümün önünde?
<laughs>
Evet.
Ben kayboldum. Ya bir bu eksikti.
Ben kayboluyorum ama.
Emir hiç kimse beğenmeyecek.
Ben püf diye kayboluyorum.
Gelin buraya. Ya gelin buraya bak, hiç kimse beğenmeyecek.
Ya benim şarjım 15 kaldı. Uyarı verdi de.
Benim karnım aç.
Şarjım 15. Çocuklar benim tabletim Samsung.
Yemek.
Ya bak hiç kimse beğenmeyecek. Geldiniz mi?
Ben şarja taktım geliyor.
Arkadaşlar benim karnım aç.
Dur, gitmeyin hiçbir yere. Hiçbir yere gitmeyin.
Yahu karnım aç.
Ben vurmadım.
Yemek ye o zaman.
Karnın açsa yemek ye.
Yedim.
<laughs> Deli gibi davranmayın.
Yedim. Yemeği
Ya bundan sonra ben yemekleri toplayacağım.
şuraya koyayım. Pişmiş tavuk. Pişmiş tavuk değil de.
Ah.
Yanlışlıkla vurdum. Heh, bir tane vur.
Bu pişmiş.
Bu sabır.
Yalnız demirleri almayın. Ben size yapacağım. Ya bir şey yapmayacağım. Onları biriktireceğim.
Tamam.
Ondan sonra size yapacağım.
Ben onu yemek zannettim Ahmet bak.
Almana gerek yok. Ben bir şey yapmayacağım zaten kendime.
Bir sürü yemeğimiz var. İstersen yemek toplayabilirim.
Arkadaşlar şu an yağmur falan olduğu için gitmiyoruz yani. Şimdi videodan çıkmanıza gerek yok yani.
Hı hı.
Çocuklar aslında biz de burada hayat kurabiliriz.
Hı hı.
Hatta biz niye evimizi büyütmüyoruz?
Yok.
Büyük ya.
Lan büyütemeyiz ki.
Yok yok, biraz daha büyütelim dedim. Büyütürüz.
Neden? Biz Emir, Mete ve Burak'ız. Yani her şeyi yaparız birlikte.
Evet ama alan kalmadı.
İstersek Nether'e portal bile yaparız.
Ahmet bırak şu samanı şuraya koysana.
Çocuklar birkaç 6.
Ama yine de Emir gerek yok. Biz olduğumuz gibi.
Tamam oluyormuş Demir.
Çocuklar bu seviyede 6. bölüme falan gelirsek belki Nether'e falan yol açabiliriz. Çünkü lav ve su bulmak biraz zor oluyor.
Evet, aynı fikirdeyim.
Hı hı.
Neyse.
Çocuklar video uzun olabilir, babam yanımızda değil. Ama yine de çıkmayın. Bütün videoyu izlerseniz heyecanlı şeyleri izlemezseniz bütün heyecanlı şeyleri kaçırırsınız.
Sanırım yağmur bitti. Hadi gidelim dışarıya.
Evet.
Hadi o.
Aa bitmiş.
Miş.
Hadi gidelim.
Gece de dinmiş.
Bak Mete bizim etrafımızdan ayrılma. Tamam mı?
Hı hı.
Bak abinin arkasından gel. Emir sen bizi götür.
Ben gördüm ki bizim dağı.
Ha ben de geleyim.
Lan.
Geliyorsun değil mi arkamızdan? Gel demedim mi? Gel hadi. Ha sen önüme geçmişsin.
Dur.
Doğru, Dragon'lu değil.
Tamam sen git git. Abini takip et.
Deve sesleri falan geliyor arkadaşlar.
Deve var çünkü.
Evet, deve sesleri geliyor arkadaşlar. Her yerde deve.
Ben onu evcilleştirdim yalnız.
Ha.
Evet.
Çocuklar ben mağaraya girdim.
Evet mağaraya girelim. Mağaraya girin. Mağaraya girin. Mağaraya girin.
Maya mı?
Mağara mağara.
<laughs> Mağara.
Maya diye duydum ben.
Çocuklar
Emir zombiler ne falan nerede ya?
şuradan geçtiğimde zombi vardı. Bir de creeper orayı patlatmıştı. İşte o tam da orada beni öldürdü.
Gelin. Gelin.
Buraya doğru yol kurabilir misiniz?
Kurabiliriz. Bence. Burası kapanıyor. Gidelim.
What?
Emir sen oraya kaz. Mete.
Helal.
Öldürdüm.
Demir mi o? Kaç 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 kaç.
Ver kazayım. Emir ver ben kazarım. Kırılmasın senin şeylerin. Emir ver ben kazarım. Ben hiç kazmıyorum ben. Sizin şimdi itemleriniz falan kırılır.
Allah'ım buldum.
Lav mı buldun?
İskelet! İskelet! İskelet!
Demir mi? Demir yok.
Ya ben hepsini kazdım ya.
What is it? He, sen benden mi aldın?
İskelet arkadaşlar!
İskelet nerede?
İskelet! Orada!
Aa, oradan ateş ediyor.
Arkadaşlar lav da bulduk.
Lavı kapamayın.
Şey koy Emir, şey koy.
Eba kırıldı küreğim.
Emir ya şey koy.
Küreğim kırıldı.
Meşalem bitti, meşalem bitti.
Emir şey koy. Meşale bitti, hemen meşale almalıyız.
Macera!
Öleceğiz öleceğiz.
Macera var.
Arkadaşlar şu an iskelet bize dalıyor.
Ben lav gördüm.
Oh, onu kestim.
Lav gördüm arkadaşlar. Elmas bulabiliriz. Ve canım şu anda çok az. Siz beni koruyun.
İyi ki meşale. Çocuklar. Ya. Sinirim bozuluyor işte benim.
Hah tam buraya doğru yaptım.
Burada demir var.
Çocuklara bakın iskeletten ne çıktı.
Aferin Mete. Ya kim? Emir Mete yapma.
Ya yanlışlıkla.
Ha, tamam. Öyle kalsın.
Dikkatli ol Mete, bir tane canın kalmış.
Arkadaşlar.
Yemek yemiyor musun canın artması için?
Evet.
Yemek yok.
Mete bizi koruyor.
Karşı yok.
Yemeğiniz var mı çocuklar?
Yok. Yok.
Mete'nin yemeği yok.
Canım çok az.
Benim yok.
Üstünüzde yemek var mı?
Benim var.
Mete'ye ver, Mete'ye ver.
Mete hep bizim için dalıyor diye Mete'ye aldım.
Mete'ye yemek, Mete'ye yemek.
Mete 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 gel önüme.
Verin.
Güvenli bir yerde yemek ver Mete'ye.
Al. Mete attım orada.
Biz burayı güvenli
Heh, ye
Ye ye ye ye
yap.
Mete, ye
ye.
Hepsini yiyorum.
Mete.
Çocuklar biz her yeri güvenli yapalım.
Şimdi bekle, canın dolsun Mete. Oh.
Çocuklar biz her yeri güvenli yapalım.
Canım doluyor.
Oh.
Çocuklar biz her yeri güvenli yapalım.
Of, gerçekten çok heyecanlı.
Evet.
Güvenli yapın, etrafa aydınlık meşale koyun etraflara.
Arkadaşlar gerçek.
La bulduk.
Yok mu kömürünüz?
La bulduk arkadaşlar. Çok şanslıyız.
Çocuklar yukarı çıkın yukarı.
Kömür gerek bize.
Kömür.
Var ki yolda karşılaşmıştık ya.
Bende var.
Var mı?
Bende var.
Mete atar mısın?
Meşale yapın o zaman. Meşale yapın
Ahmet Burak
Lütfen Mete atar mısın?
o zaman.
yolda karşılaşmıştık ya
Atın. Alın.
Attı.
şu kadar kömürle.
Evet, önünüzü aydınlatın. Ne zaman geleceği belli olmaz.
Oo, Mete'de 25 tane var. Aferin Mete.
Ahmet Burak az bir gel. Hani yolda karşılaşmıştık şu kadarcık kömürle.
Merak etmeyin 64.
Aa, gene kömür var. Emir gene kömür buldu.
Merak etmeyin artık 64.
Emir, onları da topla.
Artık 64'lük meşalemiz var.
Yolda karşılaşmıştık.
Nasıl?
Evet, o kömürleri de topla Emir. Emir kömür buldu.
Hadi arkadaşlar. Maceraya devam.
Biz yolda karşılaştık baba.
Aa, işte onlar.
İlerliyoruz.
Onlar harikasınız.
Arkadaşlar ilerliyoruz.
Emir 64'lük meşalem var.
Biz yolda karşılaştık.
İlerliyoruz.
Evet yaptım Mete sayesinde.
Bana versene.
İlerliyoruz.
İlerleyelim.
Azıcığını.
Emir, Mete sen gittin mi?
Yok buradayım.
Meşale kömür topluyor. Emir'le Mete şu an kömür topluyorlar.
Dur yanınıza geliyorum.
Evet.
Madende biliyorsunuz arkadaşlar, kömür çok önemli. Özellikle meşale yapımı için.
Bir de çok var.
Hatta elmastan bile daha önemli benim için.
Benim de.
Sonuçta kömür olmazsa hiçbir şey olmaz.
Kesinlikle.
Eğer bu oyunda kömür olmasaydı çocuklar meşaleyi sadece bir çubukla yapardı.
Evet tamam maceraya doğru gidiyorum.
Ben de kömür var.
Bu arada 16'lık kömürümü atayım sana.
Arkadaşlar hangi yola gidelim?
3 tane yol var.
Al abi.
Daha aşağı gidilen yol varsa onu seçin.
Kim o kömür alsın sana?
Burası.
Tamam.
Gördüm kendi gözümle. Biraz aşağı indi. Aa şurada.
Yalnız benim karnım çok.
Demir demir demir.
Evet bu.
Aşağıda.
Evet demir, su.
Su.
Maden suyu.
Lav su.
Hadi kaz. O da lav vardı şimdi. Burada da su.
Ah düşüyorum. Arkadaşlar yemeğimiz kaldı mı?
Bende var.
Creeper, Mete kaç.
Creeper!
Saldırıyor aldı. Emir at onu.
Creeper!
Oh Emir.
Creeper, Armani, Creeper,
Patladı mı? Ne oldu?
Patlamadı.
Şamay, Creeper, Armani, Creeper.
Etrafı aydınlatın. Şu an nereye gittiğinizi göremiyoruz.
Hadi arkadaşlar.
Ben demir aldım.
Hemen yaptım. Mete önünden çık. Heh, benim zaten 64'lük vardı, 59 tane kaldı.
Demir attım.
Kömür, kömür.
Ahmet Burak sana demir attım.
Tavanda kömür var.
Ahmet Burak şurada sana demir attım. Ahmet Burak şuraya bakar mısın bir?
12 tane demirimiz olmuş, vay canına.
Ahmet bırak bir tane kömür.
Bir şuraya bak, 13 tane oldu.
Evet kankalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ya.
Hoşçakalın diyelim mi seyircilere?
Evet. Hoşça kalın.
Evet.
Hoşça kal.
Bye.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Şaka kalın.
Ha!
Arkadaşlar 20 tane
Kral Emir, Kral Emir, Mete, Mete.
demir kazdık bir de. Çok güzeldi arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Birazcık sıkıntı yaşandı ama olsun, yine de güzeldi bence.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kral Emir Mete, Kral Emir Mete, Ahmet Burak beraber.
Ne? Ne?
Bu dünyayı gene kurtardı.
Ninni.